Hadi bak böyle böyle söyle abi bize ya.
İkide bir alan kakta diye yazıp taviz etmeyin beni. Herkes elini ayağını cenk alsın bundan sonra.
Bu adamlar karşıdan geçip gitmezler mi abi?
Azdan as gider.
Nereye gidecekler abi?
Alana.
Yine de derz çıkartmazsanız o zaman
Mecbur bu tarafa gelmeyecekler mi alan işte?
Yo. Niye bu tarafa gelsinler?
olacaklardan mesut degilim. Selaminaleykum.
Taze drop düşmüş dağın üstüne.
Kaldırma da bitti işin bot tarafı.
Hacı figan eder help üstüne. Dediler ki hacıyı da bot vurmuş.
Peki şöyle gönül rahatlığıyla zıplıyorum.
Daha iflah olmam bunun üstüne, bunun üstüne.
Aynen abi, zıpla, sıkıntı yok.
Üstüne alıyorum.
I got supplies.
İki kişi geliyorlar papi, bak şuradan.
İkide bir alan kakta diye yazıp taviz etmeyin beni.
Marked a location.
Herkes elini ayağını cenk alsın bundan sonra.
Onu hallet.
Azdan as gider. Yine de ders çıkartmazsanız o zaman olacaklardan mesut degilim.
Ha, oradalar aynen. Ama solda da bir adamları var, haberin olsun.
Selaminaleykum. Taze drop dusmus dağın ustune. Hacı figan eder help ustune. Dediler ki hacıyı da bot vurmuş. Daha iflah olmam bunun ustune, bunun ustune. Taze drop düşmüş dağın ustune.
Canıma bak. Canıma bak lan canıma.
Hacı figan help
Oh.
Papi buraya gel, buraya, buraya gel.
help ustune.
Buraya gel.
Dediler ki hacıyı da bot vurmuş. Daha iflah olmam bunun ustune, bunun ustune.
Ne kask kaldı ne bir şey.
İkide bir alan kakta diye yazıp taviz etmeyin beni.
Kask satılmıyor mu lan bunda?
Herkes elini ayağını cenk alsın bundan sonra.
Tüh. <laughs> Alanda değiliz, alanda.
Azdan as gider. Yine de derz çıkartmazsanız o zaman olacaklardan mesut degilim.
Papi alanda değiliz papi, alana gel.
Selaminaleykum.
Geleceğim abi.
Taze drop düşmüş dağın ustune.
Evlerin arkasında.
Hacı figan eder help ustune. Dediler ki hacıyı da bot vurmuş. Daha iflah olmam bunun ustune, bunun ustune.